Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kuzenim yok, gitti. Aç kapıyı verdi. <laughs> Şaka şaka, yanımda arkadaşlar. Merhaba der misin?
Merhaba.
Bugün Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Ben oynayayım mı?
He?
Ben oynayayım mı senin arkadaşlık isteyen?
Tamam. Bir, bir tane daha video çekeriz. Arkadaşlar bir tane daha video çekeceğiz bundan sonra. Takip etmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Rico ile çift hesaplaşma girdik. Kazanırsak iki star hediyesi geliyor biliyorsunuz. Her gün. E, üç ile üç ile ikiyi çarparsak altı veriyor. Hep bütün maçları kazanırsak oradaki. Evet arkadaşlar. Şimdi kutuyu alıyoruz. Yanımızdaki e, şey ismi Ronaldo'ymuş. Acaba birinci olur muyuz? Ranger Brock şeyi var. Bir burayı kontrol edeyim. Aha, Poco var. Evet arkadaşlar, Poco var. Evet arkadaşlar, Spike var. Çok tehlikeli. Spike var arkadaşlar. Arkadaşlar Spike. Spike öldük arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bakın.
Aa, arkadaşlar.
Hayır ya.
Ama yine de alıyoruz herhalde. Aa, almıyormuşuz.
Oh.
Evet arkadaşlar. Alamadık. Yine iyi kupa geldi. İdare eder. Evet arkadaşlar, şimdiki maç daha kolay olacak.
Gideceğiz mi? Gideceğiz mi?
Evet arkadaşlar.
Bugün bale var.
Kutuyu alıyoruz.
Bale toplamayı. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Aa.
Evet arkadaşlar, bir takımı yok edeceğiz. Oo arkadaşlar, bir takımı yok edecektik. Arkadaşlar son bir vuruşu kaldı. Arkadaşlar sekiz bit geliyor, kaçmalıyız hemen. Aa, Colt var arkadaşlar.
Ta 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 tan. Aldık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın tekrardan arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinciyiz ve star hediyesi net bir şekilde geliyor. Alamaz nane. Evet arkadaşlar, aldık. Evet. Yes. Birinciden Süper Ender arkadaşlar. İkinciden gizemli arkadaşlar.
Gizemli.
Larry ve Lawrie geldi arkadaşlar.
Aa!
Arkadaşlar Larry ve Lawrie geldi. Larry ve Lawrie geldi arkadaşlar. Larry ve Lawrie geldi arkadaşlar. Hiç beklemiyordum. Arkadaşlar Larry ve Lawrie geldi. Ben Larry ve Lawrie ile çok istiyordum arkadaşlar. otuz karakterim oldu. Yükseltelim az arkadaşlar. Ve beş seviyeye kadar çıkarttık arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynayacağım ben arkadaşlar. Arkadaşlar hiç beklemediğim anda çıktı Larry ve Lawrie. Larry ve Lawrie işte. Hiç beklemiyordum. Zaten ben, ben bununla kasarım. Az abonemiz gelsin, canlı yayınlarda da kasacağız değil mi Miraç?
Hı hı, evet.
Ay Shelly geldi, dikkat edelim. Der. Şuraya attık. Aldık onu. Alamadık onu. Ah.
Shelly yara. Oğlum Shelly mermi atmıyor ki. Değil mi?
Yes arkadaşlar, aldık, atıyor.
Shelly.
Pompalı tüfekle atıyor.
Hayır, o anlamda değil. Az önce sen savaştın ya.
Hı hı.
Savaşırken atmadı. O anlamda. Aa, yok etti yani.
Yes arkadaşlar, aldık. Alıyoruz. Rosa var. Aman dikkat edelim arkadaşlar.
Bu canım yok.
Dikkat edelim arkadaşlar.
Allah Allah.
Son bir gıdımlık canımız kaldı arkadaşlar. Uuu, ikinci olduk arkadaşlar Larry ve Lawrie ile.
Bu da olsa.
Arkadaşlar birinci olduk. Net birinci olduk. Artık çıktı.
Bir de öyle.
Net mi? <laughs> Net birinci olduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar ne çıkacak bakalım. Bismillah. Artık gizemli çıktı arkadaşlar. Çıkmaz bir daha. On, nadir olur yani. Gizemliden de karakter gelmesi nadir bile arkadaşlar. Ee, ben videoyu on dakikalık yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. on, on beş, on iki, on üç, on dört, on beş dakika aralığı yapmaya çalışıyorum. Kuzenim yirmi diyor şu an burada. <laughs> yirmi, yirmi çok yapamayız da.
Bir on beş on altısı var ya.
Oo. Aldık onu. Alamadık mı? Tomar yedi yüz elli üç arkadaş. Aa, gaz geldi arkadaşlar. Larry ve Lawrie gaz. Larry ve Lawrie kim aldı?
Arnos var.
Arkadaşlar olamaz. Aa.
Aa, ne yaptın oğlum? Öldür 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 öldür.
Evet arkadaşlar.
Saldır koç.
Evet arkadaşlar alıyoruz. Alamadık arkadaşlar.
Colt.
Colt değil o, Penny.
Colt oğlum.
Aa, üçüncü olduk arkadaşlar. Yine de iyidir.
Şuna Colt diyorum ben.
Evet arkadaşlar iki yüz, iki yüz D P'yi de aldık. Ben bu maçların hepsini bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Maçların hepsini bitirince e, ben böyle bir şey yapacağım. Dışarı çıkacağım, oyun oynuyoruz. Biz hep böyle yapıyoruz değil mi Miraç?
Evet.
Hep böyleyiz zaten. Çok çok tablet oynamayı seven biri değilim. Meg var arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz. Ama <clears throat> alabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Meg ala, alamadık. Ah, son bir tane vuruş aldık. Yes, aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar aldık, yanlış duymadınız. Aldık. Yes. Dok kaldı. Da Dok tehlikeli. Oo, tam tutturdum yerini arkadaşlar ve birinciyiz. Evet arkadaşlar birinciyiz. Destansı çıktı arkadaşlar.
Destansı.
De, yine destansı çıktı arkadaşlar.
Destansı.
Bugün çok şanslı ilerliyoruz arkadaşlar. Sonra yüz kredi geliyor. Kimler değiştirdi? Draco'ya yorumlara yazsın. Kimler Draco'ya değiştirdiyse onlara bir kalp açacağım. Sabitleyeceğim yoruma birisini. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aa! <laughs> Ne gülüyorsun? Evet arkadaşlar.
Ben gülmüyorum, sen güldün diye.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Bunları alacağız arkadaşlar. Hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar. on dakika yapmaya çalışacağım arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, kazandık. seksen sekiz geldi ve yüz kredi, yüz krediyi de alıyoruz arkadaşlar.
on altı dakika ola.
Ay ne yaptım Miraç?
Ben bir şey yapmadım da.
Evet arkadaşlar. Ve sekiz yüz kırk beş şey kredimiz oldu. Bunların hepsini bitirip ben şey yapmayı düşünüyorum. on dakikadan da fazla olacak bu video. Haberiniz olsun.
on altı on beş falan olabilir. on altı on beş.
So sonra bir sürü değişik değişik oyunların videosu gelecek. Yorumlarda istenen vid- videolar gelecek. Dın dın Ahmet Muhsin. Evet arkadaşlar, öleceğiz arkadaşlar. Sonunda kurtulduk. Evet arkadaşlar, Jack var, öldük arkadaşlar. Ama yine kupa geliyor arkadaşlar, merak etmeyin. İlk kupa geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ve bin yüz kupa olacağız. Hedefim, hedefim bu şu an.
bin yüz kupa mı kasmak?
Sonra yirmi... Hayır. on bin yüz kupa olacağım işte.
Amacım bin yüz. Ha.
Ay on bin on bin bin.
on bin yüz. on bin bin yüz. on bin bin.
on bin bin yani.
on bin bin.
Arkadaşlar söyleyemedim, özür dilerim.
on bin bin.
Evet arkadaşlar, Aycıksem geliyor. Bize doğru.
on bin. on bir bin.
Evet arkadaşlar, ölecek miyiz arkadaşlar? Hayır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuzenim oyuncağıyla oynuyor.
<laughs>
Arkadaşlar oyuncak oynamayı çok sever kuzenim.
Hayır, pervaneli ee, havalandırma var da onu kendime tutuyorum.
Döndürmeli şey.
Arkadaşlar kuzenim çok yaramaz ya.
Oğlum ben çocuk muyum? Ne çocuk muyum?
Yaramazsın oğlum. Ben de yaramazım. Bizim aile full yaramaz.
Bu çocuk diyor.
He. Evet arkadaşlar. Kazandık mı bu maçı da. Son iki maç kaldı arkadaşlar. Bu video iyi olacağını düşünüyorum. Öbür Evet arkadaşlar. Bu video öbür videodan da güzel olacak gibi. Ve güzel olacak ve şey olacak. Kuzenim orada ses çıkartmıştı, bilmiyordu. Onu ona öğrettim ben. Ah, yenildik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, burada kapatalım. Hadi bay bay. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.